Bir bilgi yarışmasında her doğru cevap 5 puan arttırıyor, her yanlış cevap ise 2 puan kaybettiriyormuş. 12 sıralık bu yarışmada Ali 8 doğru cevap verdiyse kaç puan almıştır? Evet, öncelikle 8 doğru yaptıysa ne diyeceğiz? 4 tane de yanlış yapmıştı. Yani 8 doğru, 4 yanlış. Hemen puan hesaplamasına geçersek doğrulardan kaç puan alır? Doğrular diyelim. Doğrulardan 8 tane ve her birinden 5'er puan alacak. 8 kere 5 40 puan aldı. Yanlışlar diyelim. Yanlış. Yanlışlar 4 tane, her biri 2 puan kaybettiriyor. 2 puan çarpı 4 eşittir 8. 8 puan kaybetti. Tamam. Ne yapacağız? Son puanı bulmak için aldığı puandan kaybettiği puanı çıkaracağız. 40'tan 8 çıkarırsak cevap 32 olacak.